Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Küp Survival oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cığım ne yapıyorsun abi?
Senin ağababan kim ha?
Kimin ağababası kim ya?
Ağababan kim oğlum?
<laughs>
Senin ağababan kim?
Oğlum tavuğu atarlanmasana lan, bir tane tavuğumuz var zaten.
İnek. Senin ağababan kim?
<laughs> Ulan Sarp ya. Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Sarp, bu yerdekiler kömür bloğuymuş abi.
Abi lazım olur.
Arkadaşlar deli bir like atmışlar. Arkadaşlar hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Serimize Sarp'la birlikte devam ediyoruz. Bakalım Küp Survival'da başımıza neler gelecek, onu da hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Çok enteresan ve güzel bir map hani.
Aynen kesinlikle ya.
Ayrı ayrı küpler falan.
Ayrı dünyalar değil mi Sarp?
Kesinlikle abi ben kömür bloğundan bayağı bayağı kömür elde ettim şu an.
Aynen güzel abi. Bu hayatta kalmamız için aynen kesinlikle çok önemliydi.
Çok önemliydi.
Şimdi sağdan zombi sesleri geliyor Sarp, ne diyorsun?
Abi yapıştıralım ya.
Şimdi arkadaşlar demişler ki abi makasla daha hızlı alabiliyormuşuz ki doğru demişler. Troll yememişiz. Oha bu ne lan?
Oha dur ben alacağım onu.
Dur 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 dur. Ver gözü, ver gözü. Ver gözü oğlum. Ver gözü.
Vur.
Tekle yiyeceksin. Tekle yiyeceksin. Oha içerisi zombi kaynıyor Sarp.
Abi dur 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 bir tane inek.
Sarp içerisi zombi kaynıyor oğlum. İçerisi zombi kaynıyor.
Bir dakika.
Aa bir dakika, içeride şeyler var. Damızcıklar var. Damızcık.
Yanına geldim.
Koyunlar. Tamam tamam. Şş.
Vur vur vur. Tamam.
Şurayı... Lan oğlum damızcık kaçma. Neyse tamam. Sen git oradan. Şimdi Sarp biz ne yapacağız abi?
Abi dur dur dur. Burada garanti şey var.
Aynen.
Spawner.
Aynen aynen. Onu patlatmamız lazım Sarp.
Aa bak spawner burada. Nasıl buldum ama?
Aa bak ikinci tavuğu bulduk Sarp. Oğlum.
Nasıl çağıracağız onu diğer tavuğun yanına?
Senin ağababan kim lan? Ha? Niye anonim oluyorsun? Ha?
Ha, ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun? Abi bir dakika dur. Yapıştır şunu. Tamam güzel.
Abi ben şu çatıya çıkacağım.
Sen çatıya çık da abi, ben şuradan şeylere bakacağım ya. Hop bir dakika. İyi.
Aha vallahi çatıdayım.
Oha çıktın mı lan? Nasıl çıktın oğlum?
Aynen. Abi ben proyum.
Ya bırak Allah'ını seversen. Hemen pro triplerine girdin değil mi sen?
Odun topluyorum abi.
Abi sen odun topla da biz bunları da şöyle mi alacağız? Yo bir dakika.
Burada bir tane sandık var mıdır diye.
Abi kesin vardır. Kesin vardır.
Değil mi?
Şimdi biz kendimize bir yer bulmamız lazım Sarp'cığım. Ne diyorsun?
Aynen öyle. Ne yapsak sence neresi? Ben burayı aslında beğendim ha.
Burası mı? Yok be, burası güzel değil ya. Şeye çıkalım.
Aynen tapınak şekli.
Vay. Bizim odamıza çıkalım abi. Tamam mı? Bak şimdi.
Şimdi abi şimdi işler iyice bir karıştı. Öncelikle bayağı bir düzensiz yardırdık.
Aynen. Şimdi o zaman kendimize bir şeyler yapmamız lazım Sarp.
Evet ama şimdi biz
Ya tarla falan yapmamız lazım öncelikle.
aynen de biz bunun bir altına inelim mi?
Neyin altına abi?
Bu şu an bulunduğumuz yerin.
Oğlum bunun altına inersek sıkıntı olmasın Sarp sonra bize.
3 kat ama.
3 kat mı?
Her yer 3 kat ya. Burası en üst kat.
Tamam. Tamam.
İniyor.
Yok burası orta kat. Bir altı var bunun.
Niye abi en üstteyiz bak tepemiz mavi.
Aa bir dakika. Aynen doğru diyorsun.
2 kat altı var bunun.
Tamam inelim abi. Yalnız bir dakika abi bak şimdi. Şu hayvanları bir araya toplayalım. Şurası <clears throat> bizim, aynen burası bizim evimize yakın abi, tamam mı?
Aynen bir buraya getirelim. Getiriyorum, koyun geliyor.
Tamam getir abi, koyunu getir. Getir. Şimdi aynen onları biz arkadaşlar şöyle şuraya doğru, şu yolun içerisine doğru hapsedeceğiz.
Hepsini getiriyorum ben.
Yani bunları biz bir yerde tutalım ki abi sonradan kaybolmasınlar, sıkıntı olmasın. Şimdi şurayı bir kapatalım.
Tavuğu da getiriyorum.
Tamam getir abi.
Geldi.
Tamam okey. Süper.
2 tavuk burada şu an.
Sen şöyle bir aşağı atla bakalım.
Tavşanı da getiriyorum.
Tamam güzel. Harikasın Sarp.
Tavşan gelir mi?
Bilmiyorum ki abi, bir dene bakalım ya.
Koyunu getiriyorum.
İşte oğlum uçma lan terbiyesiz. Aşağı atla. Aşağı atla. Tamam güzel.
Lan koyun!
<laughs> Dur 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 dur.
Geç lan içeri. Allah Allah, koyun inat etme işte.
Şimdi sen de geç. Sen de geç.
Aha geldi bak, kendi kendine geldi.
Tamam. Aynen at abi aşağı. At aşağı. Biz bunların alayını toplayalım. Daha sonrasında
Çıkıyor domuz.
domuz nasıl çıkıyor ya? İki bloktan bunlar çıkıyor mu abi?
Çıkıyorlar abi artık pro bunlar.
Ya geç. Ya bunlar... Oğlum senin ağa baban kim ya? Oğlum geçsene şuraya ya. Ya oğlum niye terbiyesizlik yapıyorsun ya?
Koyun da kaçtı. Koyun da kaçtı.
Geç şuraya ya. Geç sen de.
İnek de kaçtı.
Dur dur oradan çıkıyorlar değil mi? Ha aynen orayı kapat. Orayı da kapat.
Bekle.
Ya tavuk geçsene ya. Aa koyun geldi. Çok iyi. Aç bir yeri.
<laughs> Dur.
Bir yeri aç.
Abi geçir şuradan.
Bizde hiç şey de yok ya anasını satayım. Şşt, çabuk.
Hayır bak bunlar kaçıyor. Kaçmayın lan.
Aynen aynen. Tamam attım abi aşağı. Attım.
At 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 at.
Attım aşağı, çok güzel. Çık abi. Çık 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 çık. Aa, evet harika. Tamam süper.
Tamam çok iyi oldu.
Tavuk nerede ya? Ya oğlum gezme şurada aylak aylak ya. Geç içeri.
Heh aferin, atla atla atla.
Aynen. Lan atlasın aşağı. Abi aşağı at onu. Harikasın Sarp. Ben şimdi işimi garantiye alacağım abi.
Bitti.
Bir blok daha çekeceğim buraya.
Çek abi.
Ondan sonra böyle tavuk böyle kuş olmaya başlayacak falan. Uçacak uçacak beni deli edecek ya.
Tamam. Süper şu an.
Şimdi iki tane koyunumuz var. iki tane tavuğumuz var. Bir tane damızcığımız var abi. Bir tane de ineğimiz var.
Artık inekle domuzu çiftleştirme şansımız nedir?
<laughs> Oğlum sapık mısın nesin Sarp?
<laughs> Abi belki ortaya yeni bir şey çıkartırız ya.
Ben öyle bir şey görmedim.
Şey, <laughs>
<laughs>
Ya abi açız yani ama bir evcilleşmeleri lazım ki.
Abi aynen. Ve bizim ne yapmamız lazım biliyor musun?
Ne Aynen öyle.
Tarla. Bak hazır burası toprak. O zaman bak orası hayvan çiftliği, burası da tarla olsun Sarp.
Tamam. Burası hazır toprak dediğin gibi.
Tamam süper.
Bunun içine bir su koysak yetiyor. Suyu nereden bulacağız?
Suyu nereden bulacağız işte. 1 milyon dolarlık soru. Sarpçıyem.
Ben aşağı iniyorum yalnız buradan.
Tamam sen aşağı in. Ben de şunları bir kazacağım abi. En azından arkadaşlar hayatta kalmamız gerekiyor değil mi ya?
Abi ben buradan. Hop indim.
Tamam ne var abi aşağıda?
Abi odun var gel.
Oo süper. Tamam sen orayı lootla abi. Ya da bir dakika ya ben de geleyim bir bakayım, merak ettim.
Gel gel abi gel. Büyücü falan var abi, yardım et.
Hop. Lan lan. Oha. Lan 1,5 kalbim kaldı. 1,5 kalbim kaldı çabuk. Lan ne yapıyorsun oğlum? Bir dakika dur.
Aldım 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 aldım. Of.
Abi son yemeğimi de yedim ha.
Abi, ben sana veririm, bende var da.
Tamam.
İşin garip kısmı kılıcım gitti. Crafting table lazım.
Ciddi misin? E tamam odunumuz var abi bizim.
Daha yaparız.
Yapayım ben sana hemen. Yapayım mı bir tane?
Bana bir iron kılıç yapabilirsen süper abi.
Abi iron kılıç bilmiyorum yani yapabilir miyim? Al abi crafting table.
Demirin yok mu?
Demir yukarıdaydı abi. Şeyde.
Yukarıdaysa yukarıya gidelim mi?
Şimdi bu sen kap gel abi, bizim mekanda o. Ben de şuradaki ağaçları toplayayım.
Nereden indik biz? Şuradan ha. Ulan İnmek çıkmak dert be.
Aynen abi oradayım. Aynen ya. Terbiyesiz.
Çıkıyorum ben.
Abi o yan tarafı hazır topraklar var. Ne yapalım biliyor musun Sarp?
Ne yapalım abi?
Ben şimdi burada iki tane de kürek yap Sarp. Böyle taş kürek de olabilir.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bu küplerin içerisinde hayatta kalmaya çalışacağız. Yalnız bakalım kalabilecek miyiz abi? Hep birlikte göreceğiz. Taklaya gideceksin. Taklaya gideceksin.
Abi kalacağız ya. Gözünü seveyim.
Bence de abi. Bence de kalacağız gibi görünüyor ama.
Tamam ben şu an bizim mekandayım.
Tamam. Orada demir var mı?
Yok ama ocak var. Ben demirleri eriteyim hemen.
Tamam.
Bunlar eriye dursun.
Süpersin.
Ben de orman ağacı fidanı vardı. Ben onları da ekeyim buraya.
Abi süpersin. Harikasın. Şimdi bizim...
Çok güzel gidiyoruz be.
Abi süper gidiyoruz arkadaşlar. Hayatta kalacağız abi. Şimdi bize kürek lazım Sarp.
Kürek. Tamam taştan yaparım hemen.
Aynen. Ne kadar çok torpah o kadar çok yımah demek abi.
Yıma.
Şimdi bizim kemik tozumuz var. Ha kemik tozu yapıp şöyle yapabilirim Sarp.
Oo. Yalnız deli fikirler.
Evet. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Sarp sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Tarla yapacağız.
Ciddi misin?
Tarla yapıyoruz Sarp. Çok iyi.
Yap abi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Harikayız, harikayız, harikayız.
Ben kürek buldum.
Tamam. Sen kürek iki tane yap abi, bize getir.
Tamam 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 getiriyorum.
Bakayım abi. 3 tane tohumumuz var. Tamam güzel. Hop.
Çok güzel çok güzel çok güzel.
Hop. Harikayız Sarp. Hatta burayı direkt tarla yapabilirim ha.
Buralar eskiden tarlaydı.
Za. Espriye gel.
Abi espri yapmadım ya.
Berbat bir espri Sarp. <laughs> Tamam gel kardeşim.
Ya abi geliyor. Geldim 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 geldim.
Yalnız biz suyu nereden bulacağız Sarp? Hiç su falan gördün mü abi?
Yok abi ben senin yanına geliyorum şu an.
Tamam gel abi.
Senin yanına geliyorum.
Şimdi şey yapalım. Bir dakika, şurada crafting table'ımız yok mu abi bizim? Tamam. Niye uğraşıyoruz ki? Şimdi Sarp bizim...
Geldim. Kürekliyim, ne yapayım?
Tamam geldin. Abi
Ben bunun altına da ineceğim daha.
bir altı var mı buranın?
Abi 3 kat dedik ya.
Ya tamam oğlum ya. Matematiğimi sınama ya.
Dur dur.
Matematiğim berbattı.
İniyorum ben. Şuradan bir iniyorum.
Sen şimdi buradan iniyorsun da Sarp.
Abi bak 3 kat bak. Siyah yeri gördün mü? Aha kömür.
Aynen. Su bulmamız lazım Sarp.
Belki su çıkacak.
Aynen, sular nerede abi?
Abi beni satma.
Yok yok.
Biraz daha. Oo, abi abi bu ne?
Oha!
Bu ne?
Oha! Endermenler var. Gelemem Sarp oraya ben.
Bu ne? Bu ne? Bu.
Taklaya <laughs> geldi. Abi taklaya geldi.
Abi orasını göster ama.
İçeriye mi gireyim?
Abi yani ölsen de bir gir bence.
Oğlum burası çok sıkıntı ya.
Bekle ben de geliyorum.
Hop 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 hop. Lan lan oğlum burası ne böyle?
Dur.
Burası ne böyle? Ender abi, Ender abi dur. Ender abi dur. Aa bir dakika tamam. Bunları alalım. Bunları alalım. Abi lan çabuk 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 çabuk.
Öldüm. Geliyor.
Çabuk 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 çabuk. Abi taklaya geldi. Harikayım. Hepsini öldürdüm.
Geliyorum geliyorum.
Hepsini öldürdüm. Ender abi yapma. Ender abi yapma dur. Abi hepsini öldürdüm. Sarp hepsini öldürdüm.
Süpersin be abi.
Abi süperiz.
Ulan.
Harikayız.
Abi obsidyen.
Oo tamam. Abi.
Nether'a gideceğiz.
Aynen Nether'da yaparız arkadaşlar ama.
İşte dur. O zaman ben yukarıdan elmas kazma yapıp bunlardan 8 tane alayım. 8 tane yetiyor.
Abi bir tane elmas var bende, al bunu.
Alayım.
Spawner mı var oğlum burada? Sarp yemeğin var mı hiç? Bana yemek at.
Ay ödüm koptu lan.
<laughs> Oğlum ödüm koptu. Ödüm koptu.
Abi al.
Terbiyesiz. Tamam. Bir tane mi attın oğlum ya?
2 tane attım abi.
Ha tamam.
Abi spawner var. Kesinlikle kırmamız lazım. Şunu hemen geliyorum.
Tamam tamam tamam.
Abi sen öldür tamam mı?
Spawner nerede abi?
İşte obsidyenlerin içinde diyorum ya.
Ha içinde. Doğru. Tamam.
Kazmam lazım. Dur. Geliyorum.
Tamam kardeşim. Bekliyorum.
Bekle beni abi.
Lan oğlum bir dakika dur. Ender abi.
Hemen geliyorum.
Ender abi bir saniye abi. Abi kusura bakma abi, biz böyle yanlışlıkla geldik buraya.
Elmas kazmayı yaptım, geliyorum.
Tamam gel abi. Burayı aydınlattım Sarp. Oha öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsun Ender abi. Öküz gibi vuruyorsun Ender abi. Taklaya gideceksin. Ah abi patlattılar beni. Sarp orayı kazalım.
Abi hemen gel.
Tamam orayı kazalım. Bir dakika burada neyimiz var abi bizim şimdi? Yapışkan piston. Abi bir dakika. Tamam tohum da var.
Abi bana yardım.
Tamam geliyorum Sarp. Oo 8 tane demir.
Gördüm şu an şeyini.
Tamam okey okey okey. Abi şunları biz.
Kırdım.
Tamam süpersin.
Ender abi.
Şimdi
Oo, Ender Pearl.
o güzel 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 güzel. Harikayız Sarp. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben ne yapayım ya? Bir dakika, ne yapıyorum ki ben burada? Demirden.
Abi iki tane Ender gözü. Abi ben biraz obsidyen alıyorum.
Tamam, ben de bir tane kova yapacağım. Çok fazla harcamayacağız abi. Arkadaşlar bu kovayı da bu tarla için yapacağız. Yani bayağı bir sabır bin.
Bir obsidyen.
Tamam.
Kaç tane lazımdır Nether için?
Abi 2 6 9 tane.
3, 6, 8, 10 tane değil mi? 3 yanlara, 2 alta, 2 üste.
10 tane, 10 tane. Aynen aynen, 10 tane lazım abi.
Tamam. Ay peki biz yakabileceğiz mi? Çakmak taşı bulabileceğiz mi acaba?
Onu da bakacağız abi. Bir elbette bir yerlerde vardır. Sarp.
Aynen, ben tam 8 tane alıyorum.
Tamam. Oğlum bir dakika, biz ne yapıyorsun ya? Sesler geliyor.
Aynen. Abi her küpte 3 kat olduğu için biz şimdi burayı tamamen yedik.
Aynen.
Biz peki o şey yaptığımız yerin altına girdik mi?
Burada farklı bir yer var. Tamam, buraya sonra geçiş yaparız.
Hayvanları koyduğumuz yerin en altına gittik mi biz?
Hayvanları koyduğumuz yerin en altına gitmedik Sarp. Ha, buradan gidecektik. Doğru ya. Oğlum her taraf küp küp.
Gittik ya.
Ha, şey vardı burada, tamam. Bu sticky pistonları falan yerleştiriyoruz.
Ha, aynen.
Aynen aynen. Tamam. Şimdi arkadaşlar kovamız hazır.
7 tane.
Sarp, bize su bulman lazım abi.
Ama su şu an yok.
Su bulursak, eğer ki suyu bulursak arkadaşlar, burası tarla olacak.
Abi olacak. Ben şu an 8 obsidiyeni aldım. 10 yapıp geliyorum yanına.
Tamam, harikasın. Şimdi o zaman biz burayı güzel bir tarla yaparsak abi, bence süper olur.
Şu kumaşı en hızlı neyle toplayabiliyoruz?
Kumaşı en hızlı şey, yün mü?
Bu siyah şeyi. Hı.
En hızlı makasla abi.
Makas.
Makas yapabilirsin ya. İki demirden yapılıyor ama ben demir harcamak istemedim işin açıkçası.
Bir demir şimdilik kalsın be abi.
Aynen, bence de ya. Demir kalsın değil mi taklitçiler?
Ben topladım şu an.
Tamam, sen topladıysan gel abi yukarı.
Tamam.
Şimdi ne tarafa doğru gidelim? O zaman bir blok yana geçelim bence.
Abi geçelim. Birazcık blok topluyorum. Bak diamond çıktı. İyi ki kazmışım.
Aynen. Abi bende blok var. Gelsene. Hayvanların olduğu yere gel.
Tamam geliyorum abi. Hemen geliyorum. Kendimi yukarı çıkartmak için şu an blok topluyorum.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam.
Ulan çok keyifli ya.
Abi çok keyifli ya arkadaşlar. Bir aralar böyle küp filmi vardı, hatırlıyor musunuz ya? Bu küp filminde böyle işte yani büyük devasa bir küp vardı ve her içerisinde küp küp odalar vardı. O küplerin içerisinde de tuzaklar vardı abi. Ölümcül tuzaklar.
Of.
Biraz o filmden esinlenmişler gibi geliyor bana. Serb.
Gibi gibi bana da geliyor abi.
Biraz ilginç.
Sen neredeydin ya?
Abi gel, hayvanların olduğu yerdeyim. Yani bizim eski yerdeyim, eski yerdeyim. Öyle diyeyim.
Ha şuradan çıkıyorduk tamam.
Dur bakayım abi. Hop. Hop. Hop.
Yetmedi biliyorum. Dur bakayım. Biraz taş harcayacağım.
Dur dur dur. Dur.
Geldim.
Tamam. Şimdi bizim ne kadar? 7 tane tohumumuz var Sarp.
Tamam. Biz şimdi
Hatta daha fazla.
tamam bak bu kübü tamamen bitirdik. Bu küp muhtemelen haritanın en köşesinde bir yerde. Camdan baktığımda anlıyorum.
Hı hı.
Ben şuradaki odunları biraz daha alacağım. Abi bak şöyle yapalım.
Tamam.
Ben şimdi bir dakika. İyice bir tam doğru gidiyor muyuz? Şimdi bunun altına biz gittik değil mi?
Tamam. Aynen gittik abi.
Şuradan kazmıştık değil mi?
Aynen. O.
Ama bunun altının altı da var.
Nasıl ya?
Baktık mı buna tamamen?
Abi onda şey vardı işte. Onun bir altına mı ineceğiz şimdi biz?
Bunun bir altına indik mi? İnmedik galiba.
Bir bakalım abi o zaman. Dur bak. Hop.
İnmediysek... Ha indik tamam. Tamam bak burayı bitirmişiz abi.
İndik indik, tamam burası. Tamam okey. O zaman bak ne yapacağız?
O zaman bak buranın yanı ile bura tamamen bitmiş.
Aynen. Tamam. Şimdi arkadaşlar biraz da yön duygumuzu da kaybediyoruz. Her yer birbirine benziyor.
Aynen.
Şimdi o zaman böyle çıkalım. Bak ben bir yer gördüm az önce. Böyle şeyli kum taşından yapılmış bir yer gibi olay vardı abi.
Abi sen bunu kazıp gel sonra tepemden.
Tamam. Şöyle yap.
Evet abi.
Şimdi kum bloğu görmüştüm abi ben.
Tamam alalım onları.
Oradan gidelim işte. Yani farklı bir yer orası.
Aynen.
Gel götüreyim abi seni.
Küple bu küp bitti. Bizim oradaki küp de bitti. Tamam.
Tamam buradan şimdi ilerliyoruz. Gel abi.
Gel abi.
Hop. Gel abicim bakalım şimdi. Gel gel gel. İçeri gir abi.
Tamam bir dakika.
Oha. Ender abi mi lan? Dur bakayım bir. Şimdi Sarp.
Geliyorum.
Neresi abi?
Sarı.
Serbe. Sarp gel abi.
Geldim.
Şimdi bu içeride bir şey var abi. Orası kesin. Yeni bir yer keşfedeceğiz.
Heh.
Gel bakayım aşağı.
Heh, biz bunun altına indik mi?
Abi bunun altına ve şuraya inmedik galiba. Gel bak.
Bunun altına indik de o tarafa gitmedik.
Bak görüyor musun?
Aynen tamam.
Aynen. Kaz abi orayı.
Bu kum değil.
Kum değil abi. Yani şey.
Şu kum.
Aynen.
Bu ne ya?
Bu ne oğlum? Oo, spawner var orada.
Kazdım. Oha bu ne?
Tamam oha.
Abi yardım et. Abi yardım et.
İskelet kaynıyor değil mi? İskelet kaynıyor değil mi? Oha oha öküz gibi. Öküz gibi. Öküz gibi. Sarp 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 bana vurma sakın.
Bana bırak, bana bırak, bana bırak. Ulan babanız kim lan sizin?
Tamam. Abi indir oğlum, buradan ne şey çıkar. Spawnerları patlatma hemen. Patlatma abi hemen. Buradan deli kemik çıkartırız.
Abi bir tane bırakıyorum. Bir tane bırakıyorum.
Tamam bir tane bırak. Bir tane bırak. Şşt, terbiyesiz dur.
Tamam bir tane öldüm, bir tane bıraktım.
Tamam okey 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 okey. Şimdi buraya biz şey koyalım abi.
Abi biz sınırsız şey üretelim değil mi buradan?
Meşale koyalım.
Odunlarımızı ve yemeklerimizi hemen arttıracağız değil mi?
Aynen aynen. Kesinlikle abi. Ve süper olacak.
Şey yapacağız. O bizim...
Süper olacak. Serbe.
Kaktüsü alsak mı gerek mi?
Sen al al. Al al, bir şeyler yaparız. Abi burası ne böyle ya? Buradan yukarı...
Benim envanter çok gereksiz oldu ha.
Aynen.
Aa, patates var bir tane.
<laughs> Battis mi?
Abi direkt ekeriz onu.
Tamam. Kömür bloğu.
3 tane patates veriyor. Böylece sınırsız patatesimiz olacak ha.
Abi süper. Şimdi abi su bulmamız lazım. Şu tepesine bir çıkalım mı buranın?
Abi buranın tepesi olmaması lazım.
Emin misin? Dur bakayım.
Veya var mı?
Dur bakayım ya. Oğlum bu piramit gibi bir şey lan.
Bir bak bakayım. Yok abi.
Aa. Abi bir dakika. Bir dakika çıktım.
Bu en üstü.
E peki buranın sağı solu açık mı? Hadi orası tamam. Şurası?
Abi açıktır da ilk bunun altını bir yiyelim.
İyi peki abi. Hadi.
Alta gidiyorum.
Tamam. Devam.
Bak siyah yün geldi. 3 kat ya, burası 3.
Tamam.
kat. Şimdi ikinci kata iniyoruz.
Oha.
Hop.
Hop.
Oo!
Allah cezanı vermesin. Nasıl öldüm?
Abi çabuk gel.
Dur geliyorum Sarp.
Abi inanılmaz.
Geliyorum Sarp. Sarp geliyorum. Abi geliyorum, hemen geliyorum. Bir dakika dur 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 dur. Oha. Öküz gibi düştüm. Aa! Abi süper.
Abi müthiş bir yere yatak da var.
Mükemmel. Arkadaşlar süper bir yer bulduk.
Abi burada kalalım ya.
Evet. Abi bizim evimiz burası artık bundan sonra.
Çok tatlı değil mi etraf?
Abi muhteşem. Arkadaşlar gördünüz mü? Harika bir yer bulduk.
Abi topluyorum bunları.
Yalnız burası gizemli bir yer ha.
Topladım, tekrar ekiyorum.
Abi gizemli köy bulduk.
Buluruz abi.
Abi çok iyi be.
Tamam, tarlamız var.
Aynen.
De burayı nasıl bulacağız? Ekiyorum ben tekrar.
Abi sen ek orayı.
Şunları da toplayalım.
Şimdi aynen.
Çek git lan.
Oğlum bundan sonra bu ev bizim. Zümrüt şeyi var lan tepede.
Aynen.
Bu ne istiyor?
Abi hepsini ekiyorum.
Aa 20 tane şeye zümrüt ver. Aa kafa. Aa set alabiliriz bunlardan. Muruk set alabiliriz bunlardan.
Set veriyor mu?
Aynen.
Çok iyi.
Abi çok iyi. Şimdi sen bir dakika neye ne veriyordun? Tamam okey.
Bu da yemek veriyor ya zümrüte.
Of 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 of. Olaya gel, olaya gel.
Sende zümrüt var mı?
Abi zümrüt yaptım. 2 dakikada zümrüt yaptım. Dur. Şimdi arkadaşlar deli bir olaya giriyoruz. 6 tane zümrüt.
Tüm patatesleri ektim.
Tamam.
Abi tarlamız burada bak. Burayı unutmayalım.
Tamam okey.
Müthiş bir tarla ha. Bir havuç bir de patates. Full hem de.
Aynen.
Sarp, sana dehşet bir şey göstereceğim abi.
Göster bakalım abi.
Bak. Bak. Demir kafalık ama öküz gibi kömür istiyorlar ya.
Vay.
Hayvanat gibi kömür istiyorlar abi.
Bende var ama birazcık sanki kömürleri biraz saklayalım, en kötü yaparız.
Aynen aynen. Evet Sarp, yatağımız da var değil mi artık burada?
Aynen. Bir tane ama.
Bir tane mi? Bizde yün var abi, ikincisini yaparız.
Aa, bir dakika. Dur. Kömürle dur. Hemen açlık sıkıntımızı çözüyorum.
Tamam.
Bak bir tane zümrüt aldım.
Evet.
İzle şimdi. Hareketi kes.
Vay arkadaşlar, çok iyi değil mi ya?
Abi. Bundan 14 tane et aldım bizim için.
Süper. Abi bana da gönder o zaman.
Aa dur lan. Fail oldum.
Niye?
Bak tıkla buna.
Neye tıklayayım abi?
Şey köylüye.
Zombi eti aldın değil mi?
Yok yok. Zümrüt yani 14 ete kendi zümrüt veriyor.
Ha, fail oldu.
Ben zümrüte 14 verecek sandım.
Ya Allah cezanı vermesin yani.
Aa 36 çürük ete veriyor. Bende 31 çürük et var. Zombilerin tüm çürük etlerini alalım mı abi?
Aynen aynen. Doğru diyorsun. O zaman biz geceyi burada geçirelim Sarp.
Aynen.
Bir sonraki bölümde.
Oha, Diamond chest plate bile yapabiliyoruz. Abi burası çok güzel ha.
Aynen, harika oldu arkadaşlar. Muhteşem bir yer keşfettik. Gizemli köy. Bakalım ne olacak arkadaşlar, bir sonraki bölümde hep birlikte göreceğiz. Bu arada sağ üstteki karttan Sarp Atilla'nın kanalına ulaşabilirsiniz. Süper bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.